Arkadaşlar şu anda inanılmaz bir olayla karşınızdayız. Yani nasıl olduğu hakkında az buçuk fikrim var. Açıklayacağım sizlere de zaten. Şu anda Brawl T V'deyiz arkadaşlar ve duello modunda iki tane normal birilerinin savaştığını düşünüyoruz. Ama birinci absürt olan kısım yıldız güçleri dahi yok. Ama kupaları bilmem kaç bin. Şimdi zaten göreceksiniz. Ee, sol taraf sağ tarafı yok etti. Arkadaşlar kupaları <laughs> görüyorsunuz. bin iki yüz yapmış adamlar birer seviye karakterlerle. İmkanı var mı sizce böyle bir şeyin? Normalde yok. Ama adamlar hile yapıyor aga. Adamlar hile yapıyor. Hatta bir tane daha maça girdi şu anda. Bu da biterken sizlere olayı birazcık anlatmak istiyorum. İnanılmaz bir bug mı hile mi artık siz yorumlarda karar verirsiniz. Arkadaşlar V P N kullanıyor bu arkadaşlar ve konumlarını insanların az yaşadığı kıtalara e, ayarlıyorlar. Bunlardan birisi mesela ne bileyim Bahra Çölü'dür, ne bileyim işte Antarktika'dır. Hani bu tür insanların az yaşadığı kıtalarda e, konumunuzu ayarlarsanız rakip bulamadığı için karşınıza oyun direkt otomatik bot veriyor. Ve siz de bu botları rahatça yenerek bin iki yüz elli yapabiliyorsunuz. Şu an botları seyrediyoruz yani bildiğiniz, ama Brawl T V'deler. E, bu fikri de Nono Live'dan bir arkadaş söyledi. Araştırdığımda gerçekten de doğru olduğunu gördüm. İnanılmaz bir şey. Zaten şu anda yine göreceksiniz ki kaç kupa ve kaç seviyede yapmışlar. Bunu yapmanızı kesinlikle tavsiye etmiyorum. Çünkü hesabınız direkt ban yer. Yani bu hesaplar muhtemelen ban yiyecektir. Seviyeleri görüyorsunuz arkadaş. Ya böyle bir şey var mı ya? Böyle mantık yok aga. Oyunda bir seviyede bin yüz yapamazsın yani. Böyle bir güç yok. Yani yapmayın arkadaşlar. Kesinlikle onu söylüyorum. Çünkü konumunuz, e, konumunuz eğer Türkiye'de değil de Avrupa'nın veya ne bileyim işte Antarktika'da görünüyorsanız Supercell direkt e, cihaz, daha doğrusu hesap paylaşımından dolayı sizlere kalıcı ban atıyor. Bilginiz olsun. Denemeyin bile. Sadece böyle bir büyük hile olduğunu, sizlere bug olduğunu bu videoda söylemek istedim. E, bu videoyu güzelce beğenip yorum atarak yayılmasını ve Supercell'in bunu çözmesini sağlayabilirsiniz. Çünkü hile abi bu. Ben bin iki yüz elli yapmak için saatlerimi veriyorum. Bu adam burada bedava botlarla bin iki yüz elli yapıyor. Adil değil. Yayılmasını ve Supercell'in bunu duymasını istiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.